Tabii dedik ki ilçeleri falan.
Hayırsever iş adamı Kadir Kameroğlu, Çivril ilçesinde annesi adına yaptırmaya devam ettiği Rasime Ana Kameroğlu Camisi'nin çalışmalarını yerinde inceledi.
Değerli müftümüzün ifade edildiği gibi camimizin çevre düzenlemesinde de buradaki hizmetli olan gerek müezzin gerek İmam Efendi'ye de dikkat etmelerini hasreten rica ederken bu yaptığım hizmetlerden dolayı hiç pişman değilim. Memnuniyetimi tekrar Çivril halkına ve değerli büyüklerime de duyurmakta kendimi vazifeli kılarım efendim. Teşekkür.
Efendim bugün hem Çivril ilçemizi görmek hem buradaki müftülük hizmetlerini, din hizmetini yerinde görmek üzere ilçeye gelmiş bulunuyorum. Gerçekten unutamayacağımız güzel bir gün. Ben özellikle bu caminin yapımında emeği olan Kadir ağabeye ve emeği geçen diğer herkese, müftülüğümüze ve çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Cami inşaatının çalışmalarını inceledikten sonra Kadir Kameroğlu, eşi adına yaptırdığı Nevişet Kameroğlu Kur'an kursunu ziyaret etti. Kur'an kursunda eğitim gören öğrencileri ziyaret eden Kameroğlu, hocalardan bilgi aldı.
Çok teşekkür ediyorum. Ben özellikle bu ve buna benzer bütün müesseselerde katkısı olan, emeği olan, alın teri bulunanlardan ebediyeti göç etmiş olanlara rahmet diliyorum Allah'tan. İnsanların hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olanıdır. İki grup insan öyle yapabilsem. Bunlardan biri diyor Allah ona mal vermiştir, zenginlik vermiştir. O kişi o malı Allah yolu okul yapar, hastane yapar, öğrenci yurdu yapar, Kur'an kursu yapar. Hocam, bu ettiğimiz bir manzara. Ben özellikle Kadir amcamıza ve emeği geçen ilçe müftümüze ve
Geçtiğimiz günlerde Trabzon'dan Denizli'ye atanan Müftü Veysel Çakı ve Çivril İlçe Müftüsü Himmet Metin, Çivril'e yaptırdığı okullar ve camilerle insanların takdirini kazanan iş adamı Kadir Kameroğlu'nu Dostlar Meclisi'nde ziyaret etti.
Tut tut tut.
İndimizde değerli insanların gelmesi, ağaçların boyanmasına dair bir vesile.
Memnun olduk hakikaten.
Teşekkür ederim.
İnşallah Kur'an kursunu da göreceğiz.
İnşallah.
Aramızı görev mahallelerinde yeni görüyoruz. Denizli'miz gerçekten çok güzel. Şimdi Hacı amca biz peşinen bir kere Kur'an kursunu beğenmedik. Niye? İkincisini yapasın diye beğenmedik. Onun için.
Bu mecazat. Tabii macazat söyleme.